Evet arkadaşlar, bu yere aşağı yukarı bir altı yüz metreden Yılmaz abinin çubukları getirdi. Şu arada oda. Şu anda odanın üstündeyim. Bulunmuş olduğum yer düzlük ama şu arada taşlık bir yer var. Odanın üstünden çıktığım zaman tekrar çubuk yöneldi duvarın. Şu arada tekrar kapattı. Şu bulunmuş olduğum bölge ile o bölgenin arası üç metre. Şimdi tek çubukla bu yer şu arada taşın içinde bir göster. Şu arada havalandırma var. Bu taşları da çekiver böyle. Taşlarda delik işareti falan işaret çok olduğu için işaretleri çözemiyoruz. Ama e, sulama kana kanalıyla e, sunak taşını bulduk, tespit ettik. Mahzen mi veya ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece şu anda şu odayı tespit etmeye çalışacağım. Taşın olmuş olduğu yere kadar geldik. Şu aradan attı. Tekrar dönüş yaptı. Şöyle. Şu aradan geri attı. Geri attığı yerden tekrar geri geliyorum.
Şuradan tekrar ilk önce gelmiş olduğum duvarın üstüne geldiğim için şu aradan biraz önce yürümüştüm. Şu aradan tekrar döndüm. Bu ikinci sefer gösteriyor.